Yataktan Sohbetler'in ikinci bölümüne hoş geldiniz değerli dostlar. Ben Veli. Efendim bugün sizlerle Yataktan Sohbetler'de yine cinsellik konuşacağız. Yatakta cinsellik konuşulur. Konuşulmayanların konuşulduğu program diye yola çıktık bu program için. Sizler için kafa yorduk, yazdık, çizdik, neler yapabiliriz düşündük. Sizin önerilerinizi de efendim çok dikkate aldım. Çok güzel şeyler söylüyorsunuz. Öncelikle gülüşümle ilgili yaptığınız e, güzel e, iltifatlar için teşekkür ederim. Programımız terapist onaylıdır. İlk bölümü terapist onayladı, okey dedi. Bu program olur dedi. Olurumuz var, onayımız var değerli dostlar. Ee, çok üstü kapalı anlatıyorsun her şeyi dediniz. Bugün tüm çıplaklığıyla anlatacağız efendim her şeyi. Soyunmadan, merak etmeyin, soyunmuyoruz. Bu platformda değil ama yatağıma konuk olmak isteyenler var daha ilk bölümden. Efendim konuk da alacağız. Hiç merak etmeyin. Bugünkü konuğumuz Pandi. Onun adı Pandi. Benim canım ayıcığım. Orada duruyor. Ben panda manyağıyım. Pandaları ve filleri çok seviyorum. E, filleri görmeye Tayland'a gitmiştim. Hatta yine Tayland'a gitmek istiyorum. Konumuz bu değil. Efendim bugün <clears throat> nelerden bahsedeceğiz biliyor musunuz? Fuck buddy'den bahsedeceğiz. Ne demek fuck buddy? One night stand'den bahsedeceğiz. Long term relationship'ten bahsedeceğiz. Friend with benefits'ten bahsedeceğiz. Z kuşağının seksi ne kadar iyi bilip bilmediğinden bahsedeceğiz. Bahsedeceğiz de bahsedeceğiz efendim. Cinsellik tabu. Aman konuşmayalım, aman kimse bilmesin. Kimse sevişmiyor. E, kimse sevişmiyorsa bu kadar çocuk nereden doğuyor? Leylekler mi getiriyor dersiniz efendim. Herkes sevişiyor. Savaşma seviş mottosuyla başladığımız programımıza hemen e, güzel güzel başlayalım. Yavaş yavaş başlayalım. Mesela şimdi çok duyuyorsunuz bu aralar. One night stand takıldım diyor birisi. Ne demek istiyor one night stand takıldım demekle? Bara gittim diyor, koptum diyor. Barda diyor bir hatunla tanıştım. O hatunu diyor yatağa getirdim, takıldım, ertesi gün yolladım. İşte tek gecelik ilişki oluyor efendim one night stand. Hiçbir duygu kırıntısı barındırmayan veya sonrasında ya hatunun da kafası iyiymiş, bana yakışıyormuş deyip de devam edersen L T R'ye geçiyorsunuz efendim. Tinder'da, Bumble'da görmüşsünüzdür L T R yazıyor. Cahilliğime veriniz, uzun süre L T R'yi e, Lord of the Rings'in bir şekilde farklı bir kısaltması zannettim. E, meğersem Long Term Relationship'miş. İşte benim Long Term Relationship'e bakış açım bu. Lord of the Rings. Ne demek Long Term Relationship? Uzun süreli ilişki efendim.
Boşanmış bir adam olarak söylüyorum ki uzun süreli ilişkiler e, belli bir süre sonra sıkmaya başlıyor abi, yok yani. Bu insan denen varlık, aha da size polemik. Tek eşli bir canlı değil. Tek eşli değiliz abi ya, çok eşliyiz. Şimdi bütün kısmetlerimi kapatmış oluyorum ama ya da aşkı bulduğunda tek eşli olabilir insan. Ah, azıcık yatayım, dinleneyim, bu, bu kadar bilgiyi sindirmem lazım arkadaşlar. Sonra fuck buddy diye bir şey duydunuz mu hiç? Fuck buddy. Ya ne demek fuck buddy? Fuck ne demek? Öncelikle İngilizce'de bu bunu konuşalım falan. Yok yok. Fuck buddy efendim. Ee, hiçbir şekilde arkadaşlığınız olmayan, sadece seks için görüştüğünüz kişilere fuck buddy deniyor. Mesela diyelim ki yatıyorsunuz. Of diyorsunuz, uykudan önce bir sevişseydim güzel olurdu diyorsunuz. O, burada fuck buddy'ler devreye giriyor. Bir mesaj atıyorsunuz saat on ikide, diyorsunuz ki ne yapıyorsun? İşte bu ne yapıyorsun mesajını alan kişi duty call oluyor. Yani görev çağırıyor. O da iyiyim sen ne yapıyorsun? Gelsene kahve içelim diyorsa gidip orada sevişiyorsanız bu kişi sizin fuck buddy'nizdir. One night stand'ı anlattık, fuck buddy'yi anlattık. Bir de friend with benefits var efendim. Bence çağımızdaki en güzel ilişki şekli friend with benefits. Abi arkadaşın senin, beraber takılıyorsun, gezmeye gidiyorsun, kahveye gidiyorsun, her şeyi yapıyorsun. Ama aynı zamanda bu kişiyle sevişebiliyorsun da ya, güzelliğe bakar mısınız? İşte buna da friend with benefits, dilimize de çıkar yolla arkadaşlık olarak çevrilmiş. Abi çok iyi değil mi ya? Ya insan karşı cinsle de arkadaş olabilir yani. Ama aynı zamanda sonuçta hormonlarımız var. Sevişebilmeliyiz de değil mi yani? Friend with benefits benim en sevdiğim ilişki şekli. Z kuşağıyla sevişmekle ilgili bahsedeceğimi söylemiştim. Arkadaşlar şöyle bir durum var. Bu bir polemik. Videonun sonuna doğru bunu söylemek istiyorum. Z kuşağı sevişmeyi bilmiyor. Bilmiyor abi yani, bilmiyor ya. Ön sevişmeyi zaten atmışlar çöpe. Yani tamamen sonuç odaklı. Sonuç nedir? İşte boşalmak. Tamamen boşalma odaklı bir e, ilişki türleri var. Çünkü çabuk tüketmeyi seviyorlar onlar. Biraz öyle yetiştirildiler. Çabuk tüketiliyorlar her şeyi. Efendim e, bugün sizlerle çok verimli bir ders yaptık. Bir sonraki videoda soracağım bunları. Öğrendiniz mi, öğrenmediniz mi? Bakacağız. Bakacağız, öğrendiniz mi, öğrenmediniz mi? Efendim yatağıma konuk olmak isteyenler var. Gülüşümü çok beğenenler var. Sen ne güzel gülüyorsun diyenler var. Hepinizi öpüyorum o güzel yanacıklarınızdan. Ee, bazılarınızın da dudacıklarından. Efendim sizi çok seviyorum. Beni takip etmeyi, bana abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. Orijinal Adam kırk sekizde Instagram hesa, esa abi orijinal Adam kırk sekiz. Orijinal efendim Türkçe'de yazıldığı gibi orijinal yazılmaz, orijinal yazılır. Orijinal Adam kırk sekiz Instagram hesabım. Beni takip etmeyi unutmayın.